Sevgili MotoChat takipçileri, yeni bir videodan merhaba. Bugün uzun zamandır sizlerle paylaşmayı çok istediğim yeni motosikletim R bin iki yüz elli G S B M W motosikletimle sizlerin karşısındayım. Bu motosikleti alalı yaklaşık altı ay belki oldu, olmadı beş ay en azından oldu. beş bin beş yüz kilometreye kadar geldi motor. Biliyorsunuz biz hep birazcık kullanalım, deneyim sahibi olalım. Ondan sonra bilgileri sizle paylaşalım istiyoruz. Onun için bekledik. E, nihayet motorumla karşınızdayım. Bu motosiklet iki bin yirmi üç model. E, ben bu motosikleti çok aradım. E, R bin üç yüz G S çıktığı için bin iki yüz elli zor bulunmaya başladı. Ve nihayetinde İstanbul'da İstinye Borusan'da motoru bulabildim. Ve o şekilde İstanbul'a gitmem gerekti. İstanbul'da e, satın aldım motoru ve kullanarak da Ankara'ya geldim. Hatta o seyahat benim için e, hatıramda çok güzel bir yer edindi. İstanbul'dan çok güzel hava şartlarında çıkıp e, Gerede'ye geldiğimde önce yağmur sonra kar yağışı eşliğinde Ankara'ya kadar geldim. Şimdi bu motorla ilgili aslında size çok fazla söyleyecek bir şey yok. Çünkü R bin iki yüz elli G S ile ilgili, B M W'nin bu modeliyle ilgili e, birçok video var. Ben de kendi bakış açımdan sizlerle bu motosikleti, bu B M W'nin bu modelini e, kendi hissiyatımla e, anlatmak istiyorum. E, Ama başlamadan önce bu motosiklette e, düşünebildiğiniz bütün aksesuarlar mevcut. Onları da kısa kısa size anlatacağım. Öncelikle biliyorsunuz işte e, Rocket üç G T'lerden, Africa Twin'lerden, e, Triumph Tiger bin iki yüz Rally Pro'dan ve e, Ducati Multistrada V dört S'ten sonra bu motora binmeye başladığım için söyleyeceğim, hani onlarla kıyaslayabileceğim bir takım şeyler var. Bu motosikletle e, ilgili birçok yorum yapanlar, sahibi olup yorum yapan, olmadan yorum yapan birçok insan var. Ne, nedir o e, konu? Motosikletin e, hissiz olduğu, yani sürücüsüne yol hissiyatını vermediğiyle ilgili. E, bu konuda bir yere kadar katılabilirim ama bir yerden sonra kesinlikle katılamam. Çünkü e, motosiklet gerçekten çok konforlu. E, giderken uzun yolda düz e, sürüşlerde evet e, yol hissiyatını size vermiyor olabilir ama virajlara geldiğinizde e, işte gazlamalı sürüşlerde bambaşka bir kişilik var burada. E, hem de nasıl hissediyorsunuz yani, öyle söyleyeyim. Şimdi bu e, biliyorsunuz kanalımızda daha önce Arda'nın sahibi olduğu R bin iki yüz elli G S Adventure e, modeli e, motosikletin tanıtımını yapmıştık. Kenan belki şuralara bir yere koyar onu da sizlere hatırlatmak için. E, onu da izlemenizi öneririm. Bu B M W'nin R bin iki yüz elli G S modeli, Adventure değil. Yani deposu otuz litre olan modeli değil. Ben özellikle bunu çok arzu etmiştim. Çünkü o motor çok e, heybetli duruyor, çok enine geniş bir motor. E, kullanırken özellikle trafik içinde çok zorluk çektiriyor insanı. E, kilo olarak da farklı. Ben onun için e, düz G S'i tercih ettim. Onu aradım yani. Diğer bir aradığım noktada biliyorsunuz ben siyah severim. Triple black olmasını çok arzu ediyordum. Onun için çok aramalar yapmam gerekti. Bu sonuçta buldum, aldım, getirdim. Peki bu beş bin beş yüz kilometrelik yaklaşık e, birlikteliğimizde e, neler hissettim? Çok sevdiğim yönleri oldu. Hiç sevmediğim yönleri oldu. Yani öyle değişik bir motosiklet. Yani e, B M W R bin iki yüz elli G S'i seven çok seviyor, sevmeyen hiç sevmiyor. bin üç yüz için de ona keza öyle. bin üç yüzü e, sağ olsun Borusan Ankara e, testi açmadan önce bizi çağırdı. E, hem Arda hem ben test edebildik motoru. Ben bunu almadan önce e, deneyimlemek istiyordum onu da, yanlış bir karar vermeyin diye. E, ben görsele çok önem vermiyorum diyelim bir yere kadar. E, ama e, hem görsel olarak hem de üzerine bindiğim zaman konfor, hissiyat, e, sanki bir daha bir Japon motoruna biniyormuşum gibi hissettirdi R bin üç yüz G S. Keza birazcık sıkıntılar var herhalde. Tabii yeni çıkan motorlarda oluyor. Recall'lar biraz fazla R bin üç yüz G S için ama o da oturacaktır illaki. Sonuç olarak ben R bin iki yüz ellide e, karar kıldım. Şimdi e, öncelikle konforundan başlamak istiyorum. Bugüne kadar bindiğim e, triump Tiger bin iki yüz Rally Pro'nun da çok iyiydi selesi. Ducati'nin konfor selesi vardı, o da çok iyiydi. Ama bu motoru bir numaraya koyuyorum konfor anlamında. Binin gidin abi. Adamlar ona göre tasarlamışlar. Geniş bir sele var. Ee, hiçbir zaman uyuşma, ağrıma vesaire kalçanızda hissetmiyorsunuz. Aynı şekilde artçı içinde çok konforlu bir alan var. Bu motorda Vario'nun, B M W'nin orijinal, B M W'nin orijinal çantası, e, sırt dayama pedleriyle birlikte. Kızımla sürdük birkaç kere. E, çok e, konforlu hissettiğini, hiç rahatsız olmadığını söyledi. O anlamda e, belirtmek istiyorum, altını çiziyorum. Çünkü Afrika Twin'de bindi kızım, artçı oldu bana. Triumph'ta da oldu, Ducati'de de oldu. Bu en çok bunda rahat ettiğini söyledi. Diğer bir konu, bu e, motosikletle seyahat ederken e, kullanıcıya e, çok özel imkanlar ta, ta, e, sağlıyor B M W. E, nedir bu? E, elektronik süspansiyonu var. Bununla boyunuza göre motorun yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Bakın buranın altını çizelim bir. Boyunuza göre motosikletin yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj. Ben şu anda bu motoru En aşağı pozisyona çok yakın bir yerde kullanıyorum. İki ayağım da tam basıyor, hatta dizlerim kıvrık kalıyor hafif. E, bu hali bana çok iyi geliyor, çok iyi hissettiriyor. Trafikte durduğunuz zaman filan pat pat ayaklarınızı koyuyorsunuz, bütün kontrol sizde. Çünkü hafif bir motor değil. Bu da iki yüz elli vesaire kilo ağırlığında bir motor, iki yüz kırk sekiz kilo olabilir. E, yani e, motoru handle etme anlamında size çok büyük imkanlar tanıyor. Çok beğendik. Ee, ona keza yine bu motosiklette e, çok güzel aksesuarlar var. E, gidon yükseltme ve hafif geri çekme var. Kol pozisyonunuz çok iyi. Çok memnun kalıyorum. Yolda giderken e, geçen e, haftalarda e, Ankaralılar bilir, Kızılcahamam e, Karagöl etabını, o virajda müthiş virajları olan etabı geldik. Aynı yerden gittik, döndük. E, ben öyle hani limitlerde sürmeyi seven bir insan olmamama rağmen e, Kızılcahamam'a gittiğimizde baktık, lastiklerden en azından anladığım kadarıyla ben çok yattığımı düşünmüyordum açıkçası. Ama limite çok yaklaştığımızı gördüm. Bu da şaşırdım da yani. Bu da motorun virajlarda kullanıcıya kendini iyi hissettirdiğini, güvenli sürmesini sağladığını, destek olduğunu en azından gösteren bir işaret. Onun için çok mutlu oldum. Motorumu satın aldıktan sonra ben hiçbir şey yapmadım diyebilirim. Bir e, arka fren e, pedalını genişme, genişletme aparatı aldım. Bir de bacaklarımla tuttuğum için e, bazı pantolonlarda fermuarlar içte oluyor. E, depoyu çizmesin diye e, mat buranın rengine uygun e, şeffaf bir filmle e, dizlerimin geldiği yerleri kaplattım. Onun dışında hiçbir şey yapmadım yani. Bu motor için yirmi beş kuruş harcamadım, onu söyleyebilirim. Ama motorda orijinal e, silindir korumalar, e, Touratech'in e, granaj koruması e, üzerindeydi yani. Ben satın aldığımda üzerinde. Doldurmuşlar motoru yani. Efendim Wunderlich e, işte yine e, blok korumanın üzerine korumalar takılmış. Ayna genişletmeler takılmış. Elcik korumalar uzatılmış. Dediğim gibi e, gidon geri çekme ve yükseltme yapılmış. E, şöyle hatta şunu sizinle konuşurken kaldırayım. R bin üç yüz, R bin iki yüz elli G S'in e, normal camı buna tur camı gibi olmuş. Orijinal koyu, koyu renk cam. E, fakat e, bu camdan çok memnun değilim. Onu sonra anlatacağım size. Ondan sonra işte yan ayak genişletmeler, yan kapaklar. Ya arkadaşlar buralar G S'te e, bilirsiniz yani resimlerden de görürsünüz. Hep böyle boşluklar vardır şuralarda. Bunların o kapakları alınmış, takılmış. Şuradaki boşluklar yine alınmış, takılmış. E, birçok şey yapılmış motora yani. Gerçekten acayip e, aksesuarlar takılmış. Ön cam koruma filmi takılmış. Telefon, bu navigas-, navigatör serisinin Oturacağı yuva bana verdiler onları. Her şeyleri orijinal camı da var. Bunun yerine bir telefon tutucu ve şarj etme aparatı takılmış gibi. Yani motora ve en önemlisi bu Vario e, genişletilebilir, daraltılabilir. Ayarlı çanta, onu da göstereceğim size. E, takılmış gibi birçok e, ön tarafta e, orijinal sis farları, orijinal sis farlarına koruma kapakları, far koruma, yani bir sürü bir şeyler takmışlar. Hani diyorlar ya gırtlak dolu, herhalde ona çok yakın bir yan çantaları yok o kadar ki onlar da soket çanta istenirse alınır. Ee, ben donanımıyla beni çok memnun etti, ee, yakıtıyla çok memnun etti, uzun yoldaki konforuyla çok memnun etti. Genel anlamda hissiyatım bu. Üzerindeki lastikler, yanlış hatırlamıyorsam Bridgestone e, lastikler var üzerinde. Ha keşke, ben Scorpion Trail ikiyi Ducati'de çok seviyordum. Çok güzel tutan bir lastik. Ha bunda bir sıkıntı yaşadım mı? Yaşamadım ama biraz geç ısınıyor. O, onun e, dezavantajını ilk bir, birkaç kilometrede insan bazen hissedebiliyor. Ama öyle e, arkayı bırakma yok, önü kaydırma gibi bir durumla da asla çok şükür karşılaşmadım. E, bu motosikletle ilgili çok sevdiğim, çok sevmediğim, yani çok sevmediğim değil de e, niye böyle ki dediğim e, noktalar var. Çok sevdiklerimle başlayayım. E, çok uzatacak bir motor değil, çok fazla videosu var çünkü. E, çok sevdiklerimden başlamak istiyorum. Bugüne kadar kullandığım motorlar içerisinde fren sistemi en iyi motor diyebilirim. Hem arka fren için konuşuyorum, hem ön fren için konuşuyorum. Ee, yine işte B M W'nin, B M W'nin e, Brembo'yla e, ortaklaşa bir çalışması herhalde. E, çok güzel bir fren sistemi var. E, zaten bununla birlikte bu işte B M W'nin en büyük e, teknik, teknolojik değişikliği diğerlerinden paralel temellever sistemi. Ön freni sıkıyorsunuz, olduğu yere motor, yani hiç öne yıkılma yapmadan olduğu yere çöküyor adeta, hissediyorsunuz bunu. E, bu e, bana, ben biliyorsunuz genelde e, kombine fren yapmayı seven bir insanım ama bu motora geçtikten sonra kombine fren işini bıraktım, ön fren yetiyor bana, yani hiç gerek olmuyor bile arka frene. O derecede e, konforlu bir duruşu var ve şunu biliyorsunuz. Ben bu hızla gidiyorken şöyle fren yaparsam şurada dururum. Hiç yanıltmıyor sizi bu. Aynı şekilde çok seviyorum, mükemmel bir de debriyaj var. Yani şanzıman için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama debriyaj için yani gözü kapalı bugüne kadar kullandığım motorlar içerisinde debriyajı bir insanı yormayan, hep aynı tepkileri veren, e, hidrolik olmasına rağmen çok yumuşak, E, kavralama noktası motorun ısınmasıyla şununla bununla hiç değişmeyen, hep aynı olan çok güzel bir e, debriyaj var. Bu e, aynı zamanda <clears throat> hill holder dediğimiz geri kaçmayı ya da yokuş aşağı duruşta öne doğru kaymayı engelleyen fren sistemi var ama e, o da çok güzel ama debriyajın altını özellikle çiziyorum. Mükemmel bir debriyaj. Motor e, biliyorsunuz bin iki yüz elli C C boxer bir motor. Silindirler dışarı doğru. Haliyle bacağınızı attığınızda kaval kemiğiniz şu noktaya geliyor. E, dur kalk trafikte o sıcağı hissediyorsunuz. Yani kaval kemiklerinizde o sıcağı hissediyorsunuz. Ama e, hareket halindeyken hiç sıcak gelmiyor. Bahsettiğim sıcağı hissetme durumunuzda yanma değil. Kesinlikle yanma değil. Sıcağı hissetme şeklinde. O da dur kalk trafik. Onun dışında e, size söyleyebileceğim e, sevdiğim şeyler, yani o kadar çok ki hangi birini söyleyeyim. Handle etmesi çok kolay, dengelemesi çok kolay, sürüşü çok keyifli. E, Amerikan arabası kullanıyormuş hissiyatında oluyorsunuz düz yolda giderken. Salınımları çok iyi. E, geçen gün Arda ile birlikte birkaç hafta önce pazar günü e, birlikte bir sürüşe çıkmıştık. Hava durumu iyi diye çıktık biz. Fakat sonradan çok ani bir hava durumu değişikliği oldu. Yok sarı uyarılar geldi, yok bir şeyler oldu. Ve biz yağmur yiyerek, hem de çok ciddi yağmur yiyerek Arda'yla döndük. Ee, ben Rain moduna aldım motorumu. Rain moduna almadan önce bir benzinliğe girdik. Hani bir kaçalım, çok feci yağmur yağıyor. Benzinliğe girerken ikimiz de aynı yerde arka tekerlerimiz kaydı motor, motorların. Topladık. Neyse girdik içeri. Sonra Rain moduna aldım. Rain modunu aldıktan sonraki sürüş bambaşkaydı. Yani e, Rain modu ve diğer modlar efsane çalışıyor. O Dynamic Pro'lar, yok işte Road modları, e, Enduro modu vesaire e, fevkalade çalışıyor. Motor gerçekten değişiyor yani o modları aldığı zaman. E, bir de burada tabii ki artçılı sürüş için, yalnız sürüş için gibi ayarlar yapabildiğiniz gibi e, bir tuş var ki en çok hoşuma giden tuş o. E, istediğiniz zaman diyelim ki artçı aldınız, yere yakın kaldınız, basıyorsunuz, diyor, yükseliyor. Sizin istediğiniz derece yükseliyor. Yani standart tanımlı bir şey yok. Siz arzunuza göre ayarlayın. Ee, bu elektronik süspansiyonun önde arkada bu verdiği tepki çok hoş. Aynı şekilde Dynamic Pro'yu aldığınız zaman motoru bambaşka bir motor oluyor. Çok sert, rigid, süspansiyon sert, virajlara böyle gözü kapalı çok rahat girebildiğiniz, e, düşüncelerinize, arzularınıza çok güzel cevap veren bir motor haline geliyor. Onun dışında biliyorsunuz e, B M W'nin bu modeli şaft aktarmalı e, bir motor. E, bu zincire göre kimine göre dezavantaj, kimine göre avantaj. Yağlama derdi yok, yok ballama derdi yok filan. E, oraları beni ilgilendirmiyor. Çünkü Ducati zincirliydi, Triumph e, şaftlıydı, Rocket üç G T şaftlıydı. Bu da şaftlı. E, ben her ikisini de zincirliyi de seviyorum, bunu da seviyorum. Açıkçası çok bir şey de fark etmiyor benim için. E, ancak e, şöyle bir durum var. Şanzımanla, yani motorun şanzımanıyla şaft nasıl çalışıyor? Mühim olan kısmı benim için o. E, Tiger, Tiger bin iki yüz e, Rally Pro'da bu iş birazcık daha keyifliydi. Burada biraz daha sert bir şey. Yani derler ya G S'ler için işte şanzımanı kemiklidir, şakurt şukurt. Abi motora ilk bindiğimde bir yerlerini kırdım zannettim. Yani o kadar sert tepkiler geliyor bazen. Bazen de e, vitesi birden ikiye alırken kırırt diye sesler çıkıyor, bir şey oluyor. Yani debriyajı tam sıkmanızla filan şeyle alakası yok onun. Yapısı böyle. Ben böyle çalışırım diyor. Haliyle e, ona da bir müddet sonra alışıyorsunuz ama oradan konuyu bağlayacağım yer vites sistemi. İşte oraya gelince iş birazcık karışıyor. E, neden karışıyor? Onu da söyleyeyim. E, Quick Shifter, şanzıman e, da uyumlu çalışması anlamında biliyorsunuz Quick Shifter e, elektriği ya da yakıtı kimi modellerde, yakıtı kimi modellerde çoğunlukla elektriği keserek vitesi büyütmenizi ya da küçültmenizi sağlayan bir sistem. Fakat şaftla bir araya geldiğinde bu diye düşünüyorum. Bu benim kişisel kanaatim. Araştırmış değilim bu konuyu. Bu motorda işler birazcık değişik çalışıyor. Eğer ki ilgili devri, motorun o beklediği devri yakalayamazsanız birinci vitesten ikinci vitese quick shifter'la vitesi attırırsanız dayak yiyorsunuz motordan. Yani ben öyle hissediyorum. Ensemden sanki geliyor biri vuruyor gibi. Sırtıma birisi vuruyormuş gibi hissettiriyor. Ee, ama üç bin devirlerin üzerine çıktıktan sonra iki üç geçişi çok daha iyi. üçten sonrası da pamuk gibi. Tıpkı Ducati'de ya da Triumph'da olduğu gibi. Bu motorun şanzıman sistemi e, hani işte Alman traktörü demelerinin bir sebebi de o olsa gerek. E, birazcık sert. Buna alışmak gerek. Onun dışında şaft boşluğu kesinlikle yok. Motor şaftlı mı zincirli mi anlamıyorsunuz bile. O derecede keyifli. E, yakıt olarak da işte uzun yol da yaptık epey. E, kullanıcının hani gaz kolunun çevirmesiyle ilintili ama dört buçukla beş buçuk beş sekiz aralığında yakıyor. Benim kullanım dinamiklerimde en azından.
Ee, onun dışında frenden bahsettik, lastiklerden bahsettik. Çok güzel bir hugger'ı var. Ee, orijinal motorun üzerinde geliyor. O da e, yağmur çamur işte kullandık geçen. Yağmurda çamurda sürücüye çok e, fazla su ve çamur gelmesini engelliyor. O da çok güzel. Bu motorda şöyle gidonu çevireyim daha iyi görünsün. Option yedi yüz on dokuz aynalar var. Standardında geliyor bu da. E, bununla ilgili de sevmediğim kısımlarda e, söyleyeceklerim var. Onun dışında aydınlatması, tüm aydınlatmaları L E D. Sis farıyla birlikte e, ön aydınlatması mükemmel sonuç veriyor. E, işte far koruması takılmış, iki aşamalı, isterseniz birini indiriyorsunuz beyaz, istemiyorsanız işte sarı çizgilerin de olduğu filan gibi öyle süslü bir şeyleri de var. E, peki şey konuşalım yani sevmediğim şeyleri ne, neler ki bu motorun yani? Var mı öyle bir şey? Hani herkesin çok takdir ettiği bir motor. Olmaz olur mu abi? Duydunuz mu? <laughs> Sevmiyorum. Hem çok oynuyor hem ses yapıyor. Bu e, şeyin Adventure'ın e, normal camı olduğu için değil sakın. Kendi camında da aynı böyle. Ve ışıkta durdunuz. Rölantide bekliyorsunuz ama vitestesiniz ama boştasınız. Durmadan oynuyor. Tırrrr oynuyor. Bütün G S'lerde bu durum böyle. Sevmedim arkadaş yani bunu sevmedim. Bunu sabitleme aparatları varmış. Alınıp takılırsa her tarafını sökeceksiniz, bilmem ne yapacaksınız, takacaksınız. Ben yapmadım öyle bir şey. Sallanıyor duruyor. İki, sevmediğim ikinci önemli özellik. Bu hadi aksesuar bu o kadar önemli değil. Quick shifter. Sevmedim arkadaş. Yani sevmedim. Çünkü birçok quick shifter'lı motor kullandım. Bunun quick shifter'ı bana iyi gelmedi. Vites sistemi e hadi alıştım ama quick shifter'ına hala alışamadım. Yani bana iyi gelmedi. Sevmediğim noktalardan devam etmek gerekirse Option yedi yüz on dokuz aynalar. Kenan da kullandı motoru. Değil mi Kenan? Sen de kullandın. Ve ciddi vibrasyon var. Yani bu aynaların zaten herkes yazmış. Belirli bir devirlere, belirli bir süratlere geldiğiniz zaman e, motorun vibrasyonunu aynalarda anlıyorsunuz yani ve titriyor. Bir müddet sonra da yüksek devirlerde arkanızı görmenizi engelliyor. Bunu da sevmedim. Keşke Option yedi yüz on dokuz değil de o plastik bilmem neli aynaları olsaymış yani o derece. Ha, gö- görsel olarak bakınca mükemmel görünüyor. Yani çok havalı duruyor filan falan ama kullanırken ki keyfiyatı öyle değil. Gelelim titreşim konusuna. Her motorda olduğu gibi bu motorda da titreşim var. Yani hiç titreşim yok filan diyeceğimiz motorlar e, işte dört silindirin üzeri altı silindirlerde konuşturuyoruz. Onun dışındaki motorların dört silindirde de var, iki silindirde de var, tek silindirde de var, hepsinde var. Bu motorda da titreşim var. Nerelerde var?
Daha böyle beş bin devirlere geldiğiniz zaman bir titreşim geliyor. Şu bölgede hissediyorsunuz. Peglerde yok. Bir de şunların uç kısımlarında hissediyorsunuz. Fakat e, elciklerin uç kısımlarında hissediliyor. Ancak öyle el mel uyuşturmuyor. Yani ne, ya da kalça uyuşturmuyor ya da ne bileyim bacak aralığınızı, ağınızı uluş, uyuşturan bir şey değil. Onu Afrika Twin'de çok yaşıyordum. Bu motor tamamıyla anahtarsız çalıştırılabilen ve opere edilebilen bir motor. Aynı zamanda e, sele, selelerini çıkartmak için anahtar e, kısmı da var. Ve o, o anahtar bu çantanın kilidiyle de tanımlı. Tek anahtarla her bir şey yapabiliyorsunuz. E, telefonumda B M W'nin Connected Ride diye bir uygulaması var. Onu kullanıyorum. Veya takıyorum, istiyorsam şarj da imkanı da var bu telefonun. E, motorla eşleşiyor. E, seyahatlerinizi kaydediyor. Ne kadar yapmışsınız, yatış açılarınız ne, ne kadar yol gitmişsiniz, o yolculuk esnasında A B S nerede devreye girmiş, ne kadar yakıtınız kalmış, o yakıtla ne kadar yol gidersiniz gibi birçok bilgiyi barındıran çok güzel bir uygulama ve çok güzel çalışıyor. E, motorunuz işte My Garage diye bir bölümü var. Motorunuzu seçiyorsunuz, oradan bakıyorsunuz yakıtınız ne, bir sonraki bakıma ne kadar zaman var vesaire. Birçok bilgiyi bulabildiğiniz çok düzgün çalışan güzel bir uygulama. Onu da seviyorum. Motosikletin fiyatıyla ilgili o konulara hiç girmiyorum. Çünkü günümüzde fiyatlar düştü, motor çoğaldı. Bundan önce motor yoktu, fiyatlar yüksekti. Bir sürü aksesuarlar mecbur dayatıyorlardı alıcılara vesaire. O konulara girmeyeceğim. Ancak bu motorun işletme maliyetiyle ilgili kısaca fikir vereyim. Benim arabamın altı aylık vergisi iki bin sekiz yüz lirayken bu motorun dört bin küsür lira olması bana fazla geliyor. altı aylık, dikkat edin, yani yıllık neredeyse dokuz bin liraya yakın vergisi var. Ee, bilmiyorum, inşallah bunları da düzenlerler yani sonuçta iki teker bu da. Ee, diğer taraftan e, işletme maliyetiyle ilgili e, <laughs> doğru söylüyorsun Kenan, çok ümitkarsın dedi de olmayacak öyle bir şey diyor yani. E, sonuç olarak depo kapasitesi gayet yeterli, üç yüz üç yüz elli kilometre mesafeyi çok rahat yapıyorum. E, akselere sürüşlerde bile. E, ama şimdi yine yazılan çizilen bir konu, B M W'de işte servis ücretleri çok pahalı vesaire. Evet, pahalı arkadaşlar. E, ben biliyorsunuz Japon motoru da bindim, İngiliz motoru da bindim, İtalyan motoru da bindim. Bu, bununki birazcık fazla. Yani birazcıktan kasıt yüzde otuz kırk fazla. Onu da göze almak gerekiyor. Sevdiğim sevmediğim e, noktasında anlatmayı unuttuğum bir şey var. E, bahsettim ama onu <laughs> gösterme imkanı olmadı. Çantası bu şekilde tam boy, e, tam bir adet kapalı kaskı alıyor. Yanına eldiven ıvır zıvır da koyabiliyorsunuz. Ama kaskınızı koymayacaksanız çantayı şu şekilde küçültüp e, sadece ihtiyacınız olan şeyleri koyup bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bu çantanın genişleyip büyüyüp küçülmesi çok hoşuma gitti. Çok güzel çalışıyor. Çok e, E, hoş bir dizayn. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu motorla ilgili, e, anlattıklarımla ilgili ya da aklınıza gelen başka e, motorla ilgili sorular olursa lütfen video altında yazın. E, biliyorsunuz biz bütün e, yazdıklarınıza cevap vermeye önem veren bir kanalız. E, mutlaka ki hepsini cevaplayacağım. Atladığım şeyler olabilir, takıldığınız konular olabilir. Ne olur bize yazın. Videoyu e, beğenirseniz çok mutlu oluruz. Kanalımıza abone değilseniz de lütfen olun. İhtiyacımız var, biraz yavaş yavaş ilerliyoruz. Ee, en kısa zamanda yeni videolarla sizlerle birlikte olmayı çok arzu ediyoruz. Görüşmek üzere.